Biz evimizde aslında birçok şeyi evi nasıl güzelleştiririz, neler yapabiliriz diye konuşuyoruz ama aynı zamanda en önemlisi eve huzur vermesi, evin huzur vermesi, evde mutlu olabilmek. Bu konuda sizden bir yardım isteyelim. Hangi bitkileri kullanırsak evde huzur bulabiliriz?
Bakın şimdi genelde her evde, hemen hemen her evde bitki yetişir. Yani bir çiçek yetiştirilir. Ben değerli izleyicilerimize lavantayı öneririm. Yani evinizin salonunda lavanta yetiştirin. Çünkü lavantanın öylesine güçlü özellikleri var ki insan sağlığı açısından. Bakın şu kış mevsiminde genelde pencereler kapalıdır. Dolayısıyla dışarıdan geliyorsunuz. Üzerinizde giydiğiniz ayakkabıdan tutun, elbisenizin, paltonuzun üzerinde birçok mikrobu da beraberinizde getiriyorsunuz, eve taşıyorsunuz. Ve sıcak ortamı bulunca mikroplar yani bakteriler hızla çoğalır. İşte burada gribe yakalanma riskiniz artıyor. Yapacağınız şey şu, havadaki mikropları öldürmek istiyorsanız, bunun için lavanta bulunmaz bir nimettir. Evinizde lavanta çiçeği yetiştirin. Ha bulamıyorsunuz. O zaman yapacağınız şey, özellikle kış mevsiminde bir avuç lavanta çiçeğini ne yapacaksınız? Tencerede 1,5-2 bardak suyu kaynatın tencerede ve üzerine bir avuç lavanta çiçeği atın. Ve ondan sonra getirin o kaynayan suyun içine, salonunuza bırakın. Enfes bir kokusu var, nefaseti yüksek, hoş bir kokusu var. Ve lavantanın uçucu yağlarının en önemli özelliği nedir biliyor musunuz? İnsanı sakinleştirmesidir. Sedatif etkilidir. Ve diğer antibakteriyel ve antiviral özelliği ise bu işin cabası, yani havadaki mikropları kırıyorsunuz. Evinizdeki çocuklarınız için, bebekleriniz için bulunmaz bir nimettir. Veya akşam yatak odanıza geçmeden önce gene tencereyi kaynatın, 2 bardak su kaynasın, üzerine bir avuç lavanta atın ve yatak odanıza koyun. Göreceksiniz ne kadar sakin ve huzurlu uyuduğunuzu göreceksiniz. Ve yatak odanızdaki mikropları da bu sayede ne yapmış oluyorsunuz? Yok etmiş oluyorsunuz.